Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Meselul lezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin mi'etu habbe. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahu azim. Bugünkü dersimizde de rızık kazanmayı kolaylaştıran, rızkı bereketleştiren, rızkın kişiye huzur vermesini sağlayan sebeplerden kendimize sıraladığımız sonuncusundan bahsedeceğiz. O da kazandığımızdan mutlaka Allah yolunda infak etmek, sarf etmek. Bir önceki maddemiz israf etmemekti. Rızkın artırılması, bereketlenmesine sebep olan şeylerden biri israf etmemekti. Önemli bir konuydu. Bugünkü konu ise Allah yolunda kazandığımızdan mutlaka harcamak. Normalde bir insani olarak veya matematiksel olarak bakacak olursak bir yandan diyoruz ki kazandığımız şey bize yetsin. Kazandığımız maaş, ücret, kar bize yetsin, artsın diyoruz. Ve bunun için çözüm yolu uygularken hocam siz de diyorsunuz ki bu kazandığından başkasına harcayacaksın diyorsunuz. Nasıl olacak bu şimdi? Hem bir yandan rızkın artacak diyorsun, rızkın sana yetecek diyorsun, bir yandan da onu kendine değil de başkasına harca diyorsun. Bu çelişki değil mi diye sorarız. Sormamız da lazım zaten. Gerçekten maddesel olarak baktığımız zaman bu çelişki. Ama mana bakımından baktığımız zaman özellikle biz bu dersimizi işlemeye haftalar öncesinden başladığımızda ilk maddemiz rızka kefil olan Allahu Teala olduğuna inanmak olduğunu söylemiştik. Yani rızkın bereketli olmasının, rızkın kolay kazanılmasının ilk şartının rızkı Allahu Teala'nın verdiğine kesin kes inanmak olduğunu söylediğimizden itibaren birçok maddemiz zaten mana boyutuyla alakalıydı. Matematiksel değil, toplama çıkarmayla ilgili değil, mana boyutu. Yani Allahu Teala'nın onu ziyade etmesi, ona bereket vermesiyle ilgiliydi. Bu maddede tam onlardan bir tanesi. Görünüşte ne yapıyorsunuz? Aslında rızkınızı başkasına veriyorsunuz. Hatta birçoğu şöyle düşünüyor, ya çoluğumun çocuğumun rızkını niye başkasına vereyim diye düşünüyor.
Peki bunun hakiki boyutu nedir? Bunu tabii ki biz kendi kafamızda söyleyemeyiz. Kafamızdan söyleyeceğimiz şeyler de kimseyi ikna etmez. O zaman bu işi, bu kuralı koyan, yani kazandığınız şeylerden Allah yolunda harcayın diyen Allahu Teala'nın kelamına bakacağız o zaman. Sohbetimin başında konu başlığı olarak almış olduğum ayet-i kerime bizim için kulağımıza küpe olacak ayet-i kerimedir. Oradan başlayalım isterseniz. Bakara suresinde bu ayet-i kerimenin işlendiği bölümde birkaç sahife Allahu Teala bu konuyu anlatır bize. Allah yolunda harcamanın şekillerini anlatır. Mahiyetini anlatır. Yani orayı düzenli okuyan, bir bütün olarak okuyan bir mümin bu konuda kalbi ve aklı kanaat etmiş olarak bu işten gönül rızasıyla çıkar. İnanır. Yani ben Rabbimin rızası için harcarsam nereye harcayacağım? Camiye harcayacağım, fakire harcayacağım, Suriye'deki Müslümana harcayacağım, Gazze'deki Müslümana harcayacağım. Ne bileyim, evlenmek isteyip de parası yetmeyene harcayacağım gibi gibi gibi, ne bileyim, hastane yapılıyor, ihtiyaç var, sağlık kurumuna harcayacağım gibi değişik yollar var. Buraya harcamakla ilgili şekilleri var. Değişik değişik şekillerini anlatıyor. Gece anlatmak, gece gündüz sarf etmekten bahsediliyor. Darlıkta, genişlikte sarf etmekten bahsediliyor. Yani fakirken sarf etmek, Allah yolunda harcamak, zenginken harcamak şeklinde birçok açıdan bize meseleyi anlatıyor. Salim bir şekilde, önyargısız dinlediğimiz zaman hakikaten canı gönülden teslim oluyoruz. Sahabe-i kiram, Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn ve Selefi Salihin dediğimiz tabi'in, etba-ı tabi'in döneminin ileri gelenleri ve bugüne kadar gerçekten Allah-u Teala'nın ayetlerine, Resulünün sünnetine canı gönülden teslim olmuş salih insanlar bu konuda imanları çok net ve teslimiyetleri çok net olduğu için çok başarılı imtihanlar vermişlerdir. Mal konusunda, infak konusunda. Günümüzde de benzer insanlar yine vardır. Yani nasıl bir duruma gelmiştir? Nasıl bir duruma gelmiştir? Allah yolunda harcarken hesap yapmıyor. Hesap yapmıyor. Yani nerede bir hayır yeri var harcıyor. Verebileceği ne kadar varsa vermeye çalışıyor. Hesap yapmıyor.
Bu kimse bu konuda gerçekten kalbi bu işe yatırılmış bir mümin demek. Sakinleştirilmiş, kanaat ettirilmiş ve teslim olmuş bir mümin demek. Ve bir de Allah-u Teala'nın vaadini hayatında da görüverince, yani harcıyor, Allah Allah bakıyor ki bir şekilde gelmiş yine. Yine bir şekilde geliyor hala. Harcıyor, yine bir şekilde rızkı geliyor, çoluğu çocuğunu evine getiriyor. Bakıyor ki ya gerçekten Allah-u Teala ben harcıyorum, o veriyor diye bir de görmüşse, buna hakkal yakın deniliyor. Bizzat müşahede etmişse zaten onu tutma artık. Önüne geçemezsin onu. Çünkü hem inanmış hem uygulamada da bunun karşılıklarını görmüş. Hazreti Ebu Bekir misali. Malının hepsini bile verse hiç gıkı çıkmıyor. O noktaya gelmiş. Tabii ki o noktaya gelmek kolay bir iş değil. Onu da söyleyelim. Yani onun için epey bir fırın ekmek yememiz gerekiyor. Yani iman mertebelerini, aşağı basamaklarını böyle aşağı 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 o noktaya gelmek gerekiyor ki inşallah Rabbim bizi o noktaya getirdiği zaman zaten dünyevi mal mülkle ilgili hiçbir telaşımız, endişemiz vesairemiz, problemimiz kalmaz. Çünkü şu anda en büyük problemlerimizden bir tanesi maaştı, paraydı, yetmişti, yetmemişti. Hep derdimiz şu anda o. Yatıyoruz, kalkıyoruz, değil mi? Maaş şimdi yok, emeklinin maaşı ne olacak? Asgari ücret ne olacak? <laughs> Onun kavgasını verip duruyoruz. Ben de diyorum ki onun kavgasına çok kafa yormaya gerek yok. Önce kendi yapacaklarını yap. Belki de insanlar hiç yüz suyu dökmene gerek kalmayacak yani. Biri o parayı artırsın, biri versin demene gerek kalmayacak. Zaten çözülecek mesela. Evet, okuduğumuz ayet-i kerimede Allah-u Teala misal vererek, yani Allah yolunda harcanan malın kalan mala fayda getireceği, onu ziyade edeceği, harcadıkça çoğalacağına, Allah yolunda harcadıkça, infak ettikçe, zekatı, sadakayı vesaire verdikçe bu tarafta kalan malının çoğalacağına Allah-u Teala misalle örnek veriyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Meselul lezine yunfikune emvalehum fi sebilillah. Mallarını Allah yolunda harcayanların örneği kemeteli habbetin enbetet seb'a senabil. 7 tane başak bitiren tohuma benzer. Allah yolunda mallarını harcayan kimselerin örneği, tohum atmışsınız. O tohumdan 7 tane, ona başak deyin siz, dal deyin, neyse, çıkarmış bir tohuma benziyor.
Seb'a senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Ve her bir başakta da 100 tane var. 7 rakamı yanlış göstermeyelim. 7 başak çıkmış bir tohumdan. Tek bir, burada şunu iki gözüktü ama öyle kabul etmeyin. Şunu kabul edin. Bir tohum 7 başak çıkarmış ve her başakta da ne var? 100'er tane. 100 tane, 100 tane, tane. Hani tane diyoruz da biz, tane, tohum dediğimiz tane. Buğday düşünün mesela. 100, 100, 100, 100. Böyle bir tohuma benziyor. Fi kulli sünbiletin mi'etu habbe. Yani burada Allah Teala niye misal verdi? Sen bir tohum Allah yolunda harcarsan Allah Teala o tohum sebebiyle ne yapar? Sana hem sevap bakımından bu sevabı da temsil eder ve maddi rızkın artılmasını da temsil eder. Ne yapıyor? Oradan 100 başak, 100 başaktan 100 tane ne yapar? Vallahu yudaifu limen yeşâ. Allah dilediğine daha da fazlalaştırır. Ha, bu sadece bir örnek, temsil. Sadece bu kadarla kalmıyor aslında. Vallahu yudaifu limen yeşâ. Allah dilediğine daha da fazlalaştırır. Hocam şimdi herkes böyle yapacak olursa, Allah da herkese böyle bol bol verirse, yetecek mi o zaman? Allah-u Teala'nın elinde bir şey kalacak mı? Haşa. Ama Allah-u Teala böyle bir tereddüdü de mani olmak için Vallahu vasi'un alim diyor. Allah çok geniş mülki olan ve bilendir diyor. Yani Allah-u Teala'nın hazineleri asla bitmiyor. Allah-u Teala verdikçe verir, verdikçe verir. Onun hazinenin sınırı yok ve kime ne vereceğini de bilir diyor. Şeylerden bir tanesi bu. Ayet-i kerimelerden bir tanesi bu. Diğer bir ayet-i kerimede, yine aslında aynı yakın bir ayet-i kerimede şeytanın kişiyi cimriliğe sevk ettiğini, Allah'ın ise, Allah-u Teala'nın ise lütfundan vereceğini ve dolayısıyla harcayın dediğini anlatır. Yaşadığımız bir olay. Yani Allah yolunda harcamaya teşebbüs ettiğimiz zaman şeytan zaten çok yanımızdan ayrılmıyor ama şeytan gelir diyelim. Gelir ve senin içine vesvese atar. Yani içinde duygu olarak gelir o. Ya şimdi ben Allah yolunda harcayacağım ama çoluğa çocuğa ne götüreceğim? İşte fakir kalırsam ne olacak? İhtiyaçlarımı alamazsam ne olacak? Ya da kendime ya da o bana söyleyecek. Dolayısıyla senin daha çok ihtiyacın var, verme. Ya da az ver diye fakirlikle korkutacak.
Fakirlikle korkutacak şeytan. Ama Allah-u Teala diyor ki Allah ise size lütfundan ve fazlından vereceğini müjdeliyor diyor. Şayet Allah yolunda verirseniz Allah da neyi vaat ediyor? Kendi lütfundan, kendi ikramından size fazlasıyla vereceğini vaat ediyor diyor. Dolayısıyla yani harcadıkça azalıp yok mu olacak? Allah yolunda harcadıkça azalıp yok mu olacak? Yoksa Allah yolunda harcadıkça artacak mı? Meselesi bizim aklımıza gelip giden bir mesele haline gelecek. Harcadıkça azalacak, fakirleşeceksin, çoluğun çocuğuna götüremeyeceksin, evine götüremeyeceksin diye gelen duygu şeytandan olduğunu biliyorsun. Çünkü Rabbimiz hani hatimler okuyoruz, Ramazan'da okuyoruz. O okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in içerisinde o ayetlerde bizi bunu beyan ediyor. Şeytan sizi böyle korkutacak. Allah Teala ise harca. Harca, onun yerine ben lütfumdan ve fazladan vereceğim diyor. Harca diyor, böyle vaat yapıyor. Böyle gelgitlerimiz olduğu zaman kafamızda işte imanımızın kuvvet derecesine göre bu değişecek. Hani ne demiştik? Sahabe-i kiram bu konuda imanı o kadar gelişmişti ki bu durumda tereddüt etmiyordu ama hasbelkader aklına böyle bir tereddüt gelse bile bu şeytandır deyip Allah-u Teala'nın vaadine güveniyor ve verebildiği kadar veriyordu. Allah yolunda verebildiği kadar veriyor ve sınır koymuyordu. Aynı durum bizler için de geçerli olabilir. Ama ne zaman geçerli olacak? Bu konudaki imanımız kuvvetli oldukça geçerli olacak. Bu konudaki Allah-u Teala'nın vaadine inancımız. Vaadi neydi? Allah yolunda verdikçe ben lütfundan size vereceğim vaadine ne kadar inandığımızla alakalı bir şey. Ya da şeytanın vesvesesine ne kadar çok kandığımızla alakalı bir şey. Artık orada seni bastıran duyguyla göre hareket edeceksin. Elin cebine gitti geldi böyle ya da şu kadar mı versem bu kadar mı versem tereddüt ettin. Bir tarafta biraz çok vermek, bir tarafta az vermek arasında tereddüt ettiğin zaman eğer az verdiysen bil ki orada şeytan biraz daha galip gelmiş demek. Ya da vermekten vazgeçtiysen bil ki şeytan galip gelmiş demek. Sen şeytan o vesvesine uymuşsun, ya aklıma yeni geldi ben de şuraya ihtiyacım vardı, şuraya harcayacaktım dedim, vazgeçtin, bil ki şeytan galip geldi. Ama tam tersine üstünü vermeye çalışıyorsan, verip vermemek arasında tereddüt edip de veriyorum, Rabbim nasılsa verecek, burada elzem oldu verecek dediysen o zaman Rabbinin vaadine inanmış oluyorsun. Rabbin seni mahcup etmez.
Gerçi bu konuyla ilgili değişik fıkhi meseleler var aslında. Oraya çok girmek istiyorum ama ben daha ziyade bunun imani boyutu ve ahlaki boyutu üzerinde durmaya çalışıyorum. Ve bunun psikolojik boyutu üzerinde durmaya çalışıyorum açıkçası. Fıkhi boyutu bir daha ayrı bir mesele. Toparlayacak olursak, rızkın bollaşması, rızkın genişlemesi, rızkın rahat olmasındaki etkili sebeplerden birisi de Allah yolunda bol bol harcamakmış. Bunun rızkın genişlemesine ve bollaşmasına çok ciddi etkisi varmış. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.